İki ileri, iki geri.
Hadi. Bir, iki ileri. Evet. Hop. İki ileri. Orada iki ileri açan işte. Oraya geldin. Koşarak, koşarak, koşarak. Çizgi çizerek, evet yanlış yapıyorsun. Burada bu, bu, bu koşuyor, tamam. Bu, hop. Buradan bu. Hop, tekrar bu. Dönüyorum bu. Devam mı?
Ben buradayım ben.
Hazır. Hadi Emre, hadi aslanım bakalım. Evet, bravo Tayfun. Haklısın bakayım. Ha, birebir mücadele yüzden devam et. Kazanma. Hadi kibar babam benim, kibar baba.
Buldum formu diye.
Haydi. Bırak.
Video alıp görüntüyü oradan alacağım.
Böyle orada devam. Böyle devam. Şimdi birinci grup takip et buraya. Bu, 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 bu. Engin neredeydi? Başladı. Sen hangi?
Ya.
Alo. Bu, bu, bu.
Hocam ben de ondan Geliyor sonra koş.
Burada ne işin var senin ya?
Buradan gideceğim oraya.
Olur mu? Oradan buraya geleceğim, buradan oraya. Bu istesen ayrı. Hakan nereden başladı? Ya bak tabii ki. Hakan nereden başladı? Hakan burada başlamadı mı? Hakan başı var ya, Hakan'ın başı.
Gel sen abi, tamam.
Bu böyle geliyor, oradan buraya geliyor. Nereden başladı? Başta başlarken bakmıyor musun? Sen nereden geldin?